Evet, bugün Red Ball arkadaşlar. Biz zıplıyoruz bakın. Aa, o ne lan? Oha. Sen nasıl böyle oldun oğlum? Aa, bunlar yaptı. Bizim sizler yaptı. İ. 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 Ha, dünya ne oluyor sana? Kara oldu lan. Geberttim onların hepsini. Ve kahraman Yusuf yola çıkar. Nelerle karşılaşacağını bilmez. Ve zıplar durur işte. Abi bu ne? Aa, su varmış burada. Hemen şöyle atlayayım. Bu ne oğlum, ben bunu ne yapacağım? Aa, itiyorum. O çok güçlüyüm işte arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Seviye 2 ne lan? Allah. Hop. Az zıpladım. Aha pis kare. Sen mi yaptın lan hepsini? Evet abi ben yaptım. Nasıl iyi yapmış? Boğdum adamı. Hadi yeni seviye. Hadi hadi artık. Red Ball Speedrun. Gelir mi be? Hı. Aha pis kare. Gel lan sen. Seni bu sefer suda boğacağım. Hayır. Suda boğamazsın ki. Üstüne çıkamam bir kere. Hayır. Hayır. Gitme. Hayır. Hadi hadi Teknoblade'in gücü adına. Uy. Git git. Oldu. İkili zıplama. Wow. Oley, başarımın kilidi açıldı. Koşarak yıldız atla. Bir daha koşalım. Uy, pat. Watchan. Aha üstte bekliyor şerefsiz. Kafama atlayacak derken atlamadı, geri döndü salak. Sanki belirli bir yerde hareket edebiliyor. Evet abi, belirli bir yerde hareket edebiliyor. Konuşma sen. Ben burayı yapamıyorum, yaptım. Bebe. Görürsün oğlum sen. Hadi arkadaşlar. Ay hayır. Aa, aa. Yukarı düştüm. Kafasına.
Ne yapacağım ben şimdi? Oldu ya. Hadi oldu. Evet oldu. Şu çubuk da bir gitse artık. İyi, ben de gideyim yoluma. Oley canım şimdi fullendi değil mi? Evet. Benim beynim var ya ev soymuş. Tabi tabi ne demezsin. Ah, abi vallahi şaka. Al senin bu sefer boğacağım lan. Oh, boğulmadım. Boğulma animasyonum nasıl acaba? Sakın denemiyorsun sakın. Koş sen yoluna. Tavşan düşmüş yok. Bu ne lan? Koşt, koşt. Koş dedi, koşt. O bir yıldızı aldım, seni de geberttim. Bu ne lan? Yukarı mı çıkacağım şimdi? Dişlilerden niye batmıyor lan? Hem biz top değil miyiz? Niye patlamıyoruz? Bu ne lan? Aa, Ferrari. Vın, vın. O ne lan? Aa! Çift yok mu lan? Çift basa basa yap. Serilmiş. Bu basarım da geldi. Şu anda 3 başarımımız var. Ve hepsi de birbirinden kötü. Bıt. Hadi lan. Şimdiki bölüm 7. bölüm. Bölüm Antalya'ya selamlar. Ve Antalya'dayız. Şu an çok sıcak. Şu güneşe bir baksanıza. Allah! Olamaz. Yengeç. Yengeç var. Yengeçleri gebertmem gerekiyor. Has. Oha. Yengeçin üstüne koşup geberttim. Bunu ne yapacağım? İleriye mi gideceğim? Ha, ettim. Bu ne yapacağım? Bunu şimdi bunu da mı diyeceğim? Ne yapıyorum lan ben? Nasıl bir şey bu lan bu? Hayır. Senden yıldıza atlayamadım. Ama bizde de IQ yok denilecek kadar az değil yani. Bizde de IQ var o kadar. Has. Yuh. Hem şunu. Tamam. Canım yenilendi. Evet abi can yeniliyoruz. Hoşt. Boynuzlu geliyor yine. Kırmızı bayrak çakayım mı sana? Zaten kırmızısını geliyor oğlum. Geber o zaman. Hop. As. Hayır. Düştüm. Yes. No problem, no problem. No problem, no problem.
Geber sen de. Oley, bayrağı havadayken yakalıyorum. Ananı! Nereye düştü lan o? Adaletin tokmağı. Çekiç lan bu, çekiç. O beni de aşağı düşürdü diye hemen kaçtım. Bu ne? Bu tığ ne yaptım oğlum? Taş var burada. Engelliyor taş. Beni bile engelliyor bu taş. Kilolu taş. Aha. Oğlum beni de sanki elim varmış gibi koydum lan kutuyu. Ehe. Bum. Ne yapacağım şimdi? İyi. Aslında çıkarım lan. Zorlasam çıkacağım ama. Bu ne lan? Hadi Eymen. Anladım. Şimdi de ekranın dışına çıkıyorum. Ekranda gözüktüm ama. Gel lan buraya. Ah, kafasına. Ne yapacağım oğlum? Boşluk burası. Ah. Aha. Seninle daha sonra hesaplaşacağız. Abi ben ne yaptım ya? Ses lan. Bir de ne yaptım diyor. Güneş. Güneş bizi niye yakıyorsun? Çok sıcak. Sen de bir geber lan. Ne yapacağım şimdi ben burada? Bu ne oğlum? Kafamda ne var benim? Bu ne lan? İttiriyorum. Terse ittiriyorum tabii ki. Şöyle yaparsam. Oldu. Burayı da hızlıca yaptık. Evet. Speedrunner. Hayır, hayır. Bu ne oğlum? Biraz riskli. Has. Başarımı ne gilidi lan? Riskli yıldızı. Oley. Bunu niye açtıysam? Ben ne yapmaya çalışıyorum? Bir tane başarım vardı. Onu yapmaya çalışıyordum ama galiba adam gibi gitmemiz gerekiyormuş. Adam gibi gittim işte. O ne başarımı? Çılgın atlayıcı. İşte bu. Allahu Ekber. Gerçekten de çılgın. Al. Ben onu alırım. Değil mi? Dur. Alacağım ben onu. Evet. Evet kutucuk. Nereye gidiyorsun kutucuk? Hayır kutucuk. Oraya git kutucuk. İlla ben de mi yardım edeyim kutucuk? Hayır, o yıldızı alacağım ben. O yıldız benim yıldızlarımın kaderi. Hayır. Oğlum. Hey merhaba.
Bu yıldızı almadan bir yere gitmiyorum. Aldım. Sırf bunun için uğraştım. Hepsi senin yüzünden kutu. Küsüm sana artık. Ne oluyor lan? Bu kadar kilolu muydunuz ben tahterevalliye bak. Ne olmuş tahterevalli böyle? Al. Niye? Benim kiloma bakalım 31 olmuş. Seviye 11'deyiz. Adımızı gökle yazdırdık. As. Fullleyip geldim bu sefer. Gazla. Bebeğim gazla. Ne de olsa vazgeçmeyin sakın. Hadi bakalım. Dengele dengele dengele. O bu ne? Ölüm döngüsü. Ben ölüm döngüsünü bir daha yaparım. Şu tepeye çıkmaya çalışacağım. Uy. Aha. Ayın uzak yüzü. Oley, başarım açtım. Hiç, hiç, hiç bilmiyordum öyle bir başarımı. Yeni top da açıldı lan. Ben o topu deneyeceğim. Hop. Şimdi red ballamadık. Hayır. Oh my god. Tipsiz. Oley, bu bala bak. Portakal lan bu. Tipsiz. Tipsiz gibi bir hali var ama. Olsun. Nasıl seviniyor bak. Dişi bile yok lan bunun. Acıyın lan bu adama. Bana da acıyın. Gel lan gel. Sen hayırdır birader. Sen hayırdır. Bol geber.